Herkese hayırlı pazarlar. Yeni motorum CBF 150 duruyor gene ama yeni motorum CBR 250. 2012 model. Hiçbir hasar kaydı yok. Bayağı bir araştırdım alırken. İnşallah gene tabii bir şey çıkmaz. Motorla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Çünkü ben de almadan önce bu kadar bilgi sahibi değildim. Ya, duyuyordum, ediyordum, görüyordum ama o kadar çok tabii sahip olunca çoğu şeyini daha iyi biliyorsun. Güzel motor. Beygiri falan iyi bayağı. Bayağı iyi bir şeyi var. Hani çok güzel bir egzozu var. Çok iyi bir sesi var bana göre. Ve kesinlikle mi kesinlikle bence yani Honda'dan beklemediğim bir motor yapmış yani. Böyle genelde güç konusunda falan biraz şey olduğu için hani diğerleriyle, diğer 250'liklerle aralarında çok bir fark yok diye düşünüyorum. Çünkü bayağı gücü yeterli. Onu hissettiriyor size. O hissiyatı güzel veriyor makina giderken. İyi veriyor yani. Bu açıdan güzel makine yapmışlar. Bununla ilgili sormak istediğiniz soru varsa sorun. Yani İskenderun'dan getirdim motoru. 700 kilometre gibi bir yol yaptım Antalya'ya İskenderun'dan. Spor motorla biraz zor oluyor. Epey bir zor oluyor hatta. Ama hissiyatı, ya zaten herkes inceleme videosu yapıyor. Ben inceleme videosu anlamında çekmiyorum bunu. Ama gerçekten söylüyorum, hani Honda'dan beklemediğim bir motor. Yani ben bu kadar iyi bir güç olacağını tahmin etmiyordum. Hysun GT 250 ile hemen hemen tork olarak aynı. Hatta ona göre belki biraz daha, bir tık daha belki biraz daha iyidir. Belki diyorum. Hysun 250 de kullandım bayağı bir süre. Aralarında bir fark vardı. Ama güzel motor. Yani ben dediğim gibi çok şaşırdım. Daha alalı motoru bir hafta oldu. Ama ben bu kadar şey beklemiyordum ya. Böyle bir performans beklemiyordum yani. Gerçekten motoru iyi yapmış Honda yani. Çoğu şeyi iyi. Bayağı bir iyi. Sadece biraz oturuş pozisyonu CBF kadar rahat değil. CBF kadar bir rahatlığı yok. Çok rahat değil CBF kadar yani, öyle salına salına gidemiyorsunuz. Biraz tur mesafesi kısa spor motorlarda zaten doğal tur mesafesinin kısa olması. Yani tabii CBF'teki rahatlık yok. O ayrı bir şey. Ama güç gerçekten iyi. Tabii bir 600'lük makine gibi değil ama 250'lik makineye göre bence gücü gayet iyi. Ha, bununla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Yani belki kullananlar da vardır. Benden daha tecrübeli olanlar da vardır motorla ilgili. Ama ben beğendim. 2012 olmasına rağmen diri motor. Şeyi falan iyi. Gazlaması, uzaması iyi. İyi kapatıyor. İyi alıyor bir anda. Onunla ilgili bir sıkıntısı yok. Asıldım mı karşılığını veriyor. Güzel hızlanıyor. Frenleri de iyi durumda. Şimdi siteye atacağım bunu. İnşallah bir sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum. Yakıt konusuna gelince, yakıt konusu bunun İskenderun'dan buraya 2,5 depo yaktı. İskenderun'dan buraya 2,5 depo yaktı. Yani 2,5 depo hemen hemen 13 litre alıyor. Bir de ben yolda kalmayayım diye <clears throat> ekstra benzin alıyordum zaten. Tam depoyu sonuna kadar bitirmiyordum. Hani son çizgiye geldim mi son tıka alıyordum artık. Zaten şu son çizgiye geldim mi? Şuradaki şu son çizgiye geldim mi? Artık zaten yakıt almanız gerekiyor. Yani yanıp sönmeye başlıyor. O zaman yedeğe geçiyormuş. Ben de daha yeni yeni öğreniyorum motoru. Ama memnunum. Ama bahsettiğim gibi tabii ki yine tekrarlayacağım ama bir CBF'teki konfor yok. Yani bir CBF gibi rahat değil yani. Ama gidiyor. Yani psikopat gibi gidiyor yani. Tabii bir 600'lük gibi değil. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. İyi günler.